Euzu billahil azim ve bi vechil kerim ve sultanihil kadim min şerri şeytanirracim. Elhamdülillahillezî arsale rasûlehu beşîran ve nezîrâ. Ve salatu ve selamu ala men ahya'd dîne ba'de en kâne esîrâ. Ve ala âlihi ve ashabihil mukaddimin alel hayri ve lev asîrâ. İlemu enne afdalel kitâbi kitâbullah ve afdalel hedi hedi Muhammedin sallallahu teala aleyhi ve sellem ve şerrel umuri muhtesatuhâ ve külle muhtesin bid'a ve külle bid'atin dalale ve külle dalaletin finnâr. Ve bis senedil muttasıl ilen nebi sallallahu aleyhi ve selleme ennehu kal iddehinu bi elban bil elban fe innehu ahta lekum inde nisaikum ve iddehinu bil benefsec fe innehu baridun fi's-sayf harun fi'ş-şitâ. Sadaka Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin cümle peygamberan-ı izam aleyhimussalavat ve teslimatın Ehl-i Beyt, el ashab etbalar rıdvanullahi teala aleyhim ecmainin bil cümle mümin ve Müslüman kardeşlerimizden irtihal dar baka edenler rahmetullahi aleyhim ecmainin hassaten eserinden yararlandığımız Ahmet Ziyaettin Gümüşhanevi ve üstazlarının kendisinden feyiz aldığımız, ilim ahsettiğimiz üstazlarımızın, müşafenlerimizin, hazırun ve dersimizi dinleyen kardeşlerimizin, bu cami-i şerifi yapanların, bugüne kadar gelmesine emeği geçenlerin, bu cami-i şeriften güzeran eden eimme, hutaba, müezzinin, kayyimin, mümin ve müminatın, tüm geçmişlerimizin ervahı için El Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Resul-i Müşteba sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyuruyor. İttehinu bil elbani, sütle yağlanınız. Yani yağ kullanmak istediğiniz zaman bilhassa deve ve sığır sütüyle yağlanınız. Başka e, hadisler de var. Aleyküm bi elbanil bakar, sığır sütüyle, sığır sütüne önem veriniz, devam ediniz. Fe inneha terummu min kulli şecer. Çünkü sığırlar her türlü ağaçtan yerler. Ve huve şifâ min kulli de, sığır, inek sütü her derde devadır diye hadis gelecek.
Ee, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu konuda evet sığırın, ineğin sütü şifa, eti derttir diye hadisi var. Koyunun da eti iyidir diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Bugün de artık bilimsel olarak sığırın şeridi var, etinde, e, etinde şerit var, e, insanın bağırsakları, bağırsak kurdu var ama sütü iyi. Öyle söylüyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. E, çok değişik otlardan e, yayıldığı, doyduğu için o otların muhassalası olan sütü de şifa olur diyor. E, evet, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Sütlerin en kıymetlisi, en güzeli diyor Gümüşhaneli Hazretleri, kadın sütüdür. Onun için bugün de doktorlar ne diyor? Aman çocuklarınızı ana sütüyle besleyin diyorlar. Burada da bundan yüz, yüz seneden fazla e, bir süreden beri evvel yazılmış eserinde kadın sütü sütlerin en uygunudur. E, ondan sonra deve sütü en uygunudur. Tabii içebilene deve sütü Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin sünneti diye e, deneyelim dedik. Son derece yağlı. Her zaman öyle yağlı bilmiyoruz ama son derece yağlı. Sonra keçi sütü. Üçüncü sırada keçi sütü iyidir diyor. Sonra sığır sütü diyor. Sonra koyun sütü. E, bu biraz daha yağlıdır. E, şimdi bu söylediğimiz sıralama e, süt çeşitleri, et çeşitleri e, insandan insana, hayvandan hayvana, mekandan mekana ve yediği otlar itibariyle değişir diyor. Değişir. Hastalıklarına göre sütleri tavsiye etmek lazım. Yedikleri ota göre, bulundukları mevkiye, duruma göre diyor. E, bunları e, duruma göre, duruma göre değerlendirmek lazımdır diyor. Hayvana göre, bedene göre, hayvan çeşitlerine göre, yani sığırın da ineğin onlara göre işte yerli az olur ama sütü yağlı olur. Ee, bazı diğer inek çeşitleri, ithal inek çeşitleri, cinsleri var. Onların sütleri çok olur ama yağı az olur gibi. Onları evvelceden söylemiş. Yani şimdi bunları söylemek çok böyle şey gelir ama bunlardan çok evvel e, bu Gümüşhaneli Hazretleri bunları söylemiş. Zamana, havaya göre, hatta havaya göre, otluğa göre, bölgelere göre değişir diyor bu süt durumu. Biz bunun e, şimdi sütçülük, peynircilik yapacak değiliz burada ama bu söylenenlerin doğru olduğunu E, bizzat yaşamışızdır. E, bizim arkadaşlarımız Türkiye'den gitmiş, Avrupa'da yerleşmiş arkadaşlarımız Fransa'da e, çiftlik aldılar. Peynir sütçülük yapacaklar. E, Türkiye'den biz de o zaman Edirne'deydik, görevliydik. Orada peynirci, sütçü tanıdığımız bir sürü insan var. Bize dediler ki böyle bu işin iyi bilen uzman bir adam bize tavsiye et. Biz dediler peynircilik yapacağız. Bizim söylediğim, sorduğumuz arkadaşlarımız dediler ki bu peynir, peynircilik işinden hiç e, adam olan çıkmamıştır hoca. E, gidersin gidersin birden yok olursun. Çok hassas konudur. E, bunun dediler dikkate alsın arkadaşlar. Neyse biz Türkiye'den Türkiye'nin en iyi peynir uzmanını, devleti bile dış ülkelerde temsil eden, dış ülkelerden uzman diye, peynirci uzmanı diye çağrılan arkadaşımızla irtibata geçtik, bulduk, gönderdik. Ama adam tutturamadı. Hocanın dediği doğru. Orada iklim başka, inek çeşidi başka, yediği ot başka. Anadolu'ya göre uzman olmuş arkadaş. Anadolu şartlarına göre, buradaki ineklere göre, koyunlara göre uzman olmuş. Orada tutturamadı ve arkadaşlar iflas etti. Yani o da, bu da söylüyor. Zamana, zemine, hayvana, iklime göre diyor farklar arz eder ama böyle bir sıralama yapabiliriz diyor Gümüşhaneli Ahmet Ziyaettin Hazretleri. Ee, sidik konusunda da size söylemek istiyorum. Eti yenen hayvan bile olsa dışkısı ve sidiği necistir, pistir. Süt emen çocuğun da kusmuğu da dışkısı da sidiği de pistir. Hani süt emen çocuk pis olmaz filan gibi bir laflar var da onun için hayır, pistir. Kusmuğu da pistir. Dikkat etmeniz lazım. Üstünüze bulaşmaması lazım. Ama Anadolu'da sığır, inek sütü içerler. Efendim şuna iyi gelir filan diye hiç hiç. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem e, min bu konuda özel bir hadisi olmadıkça haramdan keramet olmaz, haramdan tedavi edilmez diye genel bir kuralı var. Ama deve sütü ile ilgili, o da hani herkese değil, deve, deve sidiği ile ilgili yayladan develer içinde doğmuş, yaşamış bir takım insanlar gelmiş, Medine-i Münevvere'ye yerleşmişler. Buhari'de de var. Rahatsızlanmışlar. İklim çarpmış onları. Ee, yaylada doğmuş büyümüş adam. Ee, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem tabibül kulub olduğu gibi tabibül eb, eb, ebdan, hem kalplerin doktoru hem de bedenlerin doktoru. Allah ona her ilmi öğretmiş.
Evet, her ilmi öğretmiş, okula, fakülteye gitmemiş ama uzmanlık, ihtisas yapmamış ama dünyanın dilcileri bile hayran kalıyorlar Peygamberimize. Nereden biliyorsun bu kelimeleri diyorlar. Hocası Allah olduktan sonra tabii böyle olur insan. Böyle batılı oryantalistler Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem kullandığı kelimeleri nereden öğrendi diyorlar. Böyle inceliklerini nereden biliyorsun diyorlar. Muallimi Allah olunca her şeyi biliyor. Yani o o gelen adamların hastalığını anlamış. İki tane çoban başına koymuş. Zekat develerinden bir takım develer de önüne katmış. Götür demiş bunu oraya, süt, deve sütü içsinler. Ara sıra da deve sütüyle, özel bu, özel durum. Adamlar iyileşmiş. İyileşmiş ama karaktersiz, hain adamlar olduğu için çobanları boğazlamışlar, develeri sürüp gitmek için. Sonra da Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem böyle hem Müslüman olduk diyorlar, hem hasta olduk, iyileştir diyorlar. Yanına katılan o çobanları öldürmüşler. Peygamberimiz çok kızmış. Buna anarşist denir. Yani devletin güvenliğine isyan etmek demek bu. Vatandaşın devlete isyan. Çünkü Müslüman olmuş, vatandaş olmuş. İslam devletin vatandaşı olmuş. Sonra da anarşi yapmış, vatandaşı kesmiş. Evet, e, baği. E, onların onların cezası Kur'an-ı Kerim'de e, çok feci. E, yakın onları demiş. Sonra demiş durun durun. Yakmak Allah'a mahsus, yakmayın demiş. Evet, böyle çok çok e, üzülmüş o yanına kattığı hem muallimleri olacak hem de onları iyileştirecek. Evet, böyle olaylar var. Özel bildiri var ama siz siz artık şimdi inek sütü, deve sütü, inek e, sidiği, deve sidiği içemezsiniz. O peygamberin özel, o gruba mahsus diyorlar hep hadis seyredenler. Peygamber size derse ki deve sidiği için, ha o zaman bir şey demeyiz. Özel böyle durumlar vardır. Bunun dışında sidik pistir. Sidik pistir. Eti yenen hayvanların sidiği de dışkısı da pistir. Bunu böyle bilmemiz lazım. Evet, e, şimdi sütle yağlanın diyor Peygamberimiz. Neden? E, Mekke'de e, elli altmış dereceye kadar sıcak oluyor. Biz böyle sıcakları gördük. Gölgede mermerin üstüne, beyaz mermerin üstüne yazıyor, yatıyorsunuz, yakıyor beyaz mermer. Gölgede hiç güneş görmüyor.
elli altmış derece, belki daha fazla. Böyle sıcak var. Orada güneş, sıcaklık insan vücudunun derisini e, rahatsız ediyor. Yani deve sütü çok yağlı dedin, hem de yağlanın dedin, nasıl olur? O yağ ona oraya göre, oraya göre iyi geliyor. Şimdi buna göre kremler var tabii. Kremler var. Ee, o kremlerin içerisinde domuz ürünü olmamak kaydıyla, domuz ürünü olmamak kaydıyla. Çünkü domuz ürünü nereye gitse ne olsa temizlenmiyor. Yani mesela arslan, kurt, tilki, pars gibi hayvanlar, yırtıcı hayvanlar pistir, leş yerler. Fakat derilerini, derilerini tabaklandıktan sonra kürk yapabilir hanımlar, erkekler kürk yapabilir. Temiz olur. On, onunla namaz kılabilirsiniz. Problem yok ama domuz varsa nereye gitsen, yapsan, tabaklasan filan iflah olmuyor. Domuz ürünlerinden kaçmak lazım. Mayaların içinde domuz ürünü olmaması lazım. Efendim diğer hususlarda domuz yağı olmaması lazım. İslami açıdan konuşuyoruz tabii biz. Ee, bugün e, dünyada e, Yahudiler de domuz ürünleri yemezler. Ve adamlar e, kendi inanışlarına sahip kimseler e, domuz ürünü yoktur diye damga vurduruyorlar Amerika'da. Bu üründe domuz e, ürünü yoktur, domuz artığı yoktur hiçbir konuda diye maddelere madde koyduruyorlar, böyle çalışmışlar. Müslümanlar da çünkü yeme içme Allah'ın emrine göre helaldan olacak, mubah olan şeylerden olacak. Ee, buna dikkat ederlerse çok ederler, çok yerinde olur. Bunu takip etmek zorundadırlar Kur'an'a göre. Domuz eti, kanı, yağı, her şeyi hiç temizlenmeyecek şekilde necistir. Evet, e, deve sütüyle, inek sütüyle yağlanın. Neden? Fe innehu ahda lekum inde nisaikum. Kadınlarınızın yanında bu daha haz verici yapar sizi. Öyle olursunuz. Şifa olur. Derinizin o pütür mütür durumları kaybolur. Böyle düzgün ciltli olursunuz. Ee, böyle düzgün ciltli olan e, kocaları da hanımları sever. Veddeynu bil benefseci e, menekşe ile de yağlanınız.
Çiçek türlerinden menekşe e, kokusuyla, yağıyla da yağlanınız. Fe innehu baridun fis-sayf harun fi'ş-şita. O menek, menekşe yağı kışın, e, yazın soğuktur, serinletir insanı, kışın ise ısıtır diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. O yağı kullanınız, faydası kışın da yazında vardır diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz. Şimdi bu yağ konusuna girince fıkıh açısından açıklama yapma konumundayım. Ee, abdest aldığınız zaman abdest azalarında iğne başı kadar kuru yer kalsa abdest sahih olmaz. Dirsek dahil kolda iğne başı kadar kuru yer kalmayacak. Sargı varsa sargı üstüne mesh edeceksiniz. Mesih zararlıysa orayı bırakacaksınız. Bu Allah'ın verdiği bir izin. Ama böyle bir özür yoksa yüzünüz işte başınızın saç biten bölgesinden çene altına kadar uzunlamasına iki kulağı arası olan bölgeye yüz denir. Gözün içi yüze dahil değildir. Bu bölgede iğne başı kadar kuru yer kalmayacak şekilde yüzünüzü yıkayacaksınız. Yıkamak ne demek? Su ile böyle ıslattıktan sonra bir damla olsun su damlayacak. Su damlamazsa buna yıkama der, demezler. Bir damla olsun vücudu böyle yüzünü ıslattıktan sonra damlaması lazım. Kolunuz da böyle yıkadıktan sonra bir kere, farz olan bir keredir. Üç kere yıkamak sünnetin en en aşağısıdır. En aşağısıdır. Ee, evet, e, dirsekle beraber yıkayınca bir damla olsun damlayacak. Başa mesih, başın dörtte biri farzdır. Kaplama mesih sünnettir. Ee, ayakları topuk e, aşık kemiğiyle beraber e, yıkamak da gene farzdır. Bir defa yıkamak su damlayacak şekilde olacak. E, üç defa yıkarsanız sünneti yapmış olursunuz. Şimdi yağ varsa, ben şeyin vücudun derisinde yağ varsa, altına su geçmiyorsa onu izale etmeniz lazım. Hanımlar tırnaklarına, ellerine bir şeyler sürüyorlarsa o sürülen şey maddede, cilde eğer abdest suyunu geçirmiyorsa gusülü geçersiz olur. Gusülü geçersiz olur. Abdesti geçersiz olur. E, Peygamber deve sütüyle yağlanın diyor. Arz ettik altmış derece sıcakta o yağı sürdükten sonra hemen anında o yağ kayboluyor. Bunu hesaba katmanız lazım. Türkiye'de yağlandınız mı bir hafta gider ellemeseniz o yağ kaybolmaz. Bunlara dikkat edeceksiniz.
Doktor yara var, üstüne merhem şey etmiş, su değdirme diyor. Onlar özür, o hariç. Sağlamken konuştuğumuz husus sağlamkendir. Onu arz etmek istiyorum. Saçlara boya yapılır mı? Hep sorulan soru. Kadınların saçlarını kocalarına süslenmek için, güzel görünmek için boyatmaları sevaptır, iyidir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem zamanında kına boyası varmış. Kına boyası suyun deriye nüfuzuna engel değil. Erkekler de başını, saçını kınayla boyayabilirler. Sünnettir. Faydası vardır. Gözlerine sürme çekebilirler. Erkek de, bizde erkekler gözüne sürme çekse ayıplanır. Öyle telakki öyle ama sünnettir. Göze faydalıdır. Gözü korur. E, antibiyotiktir. Peygamber de öyle söylüyor. E, sevaptır ama saç boyasını kimyagere soracaksınız. Saçını boyadığın zaman eğer saçının ıslanmasına engelse o zaman guslederken saçınızı şey edeceksiniz. O boyayı gidereceksiniz. Hangi boya geçirir, hangi geçirmez o benim ihtisas alanım değil. Onu kimyacıya sormak lazım. Sorulduğu için bu konulara girdim. Evet, e, deve sütüyle, sığır, inek sütüyle yağlanınız. Bu cildinizi güzelleştirir. Hanımlarınızın yanında daha sizi makbul hale getirir. Vetteynü bil benefseç, ben menekşe yağıyla da yağlanınız. Yazın serinletir, kışın ısıtır cildinizi diyor. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem İbn Adi Deylemi Hazreti Ali'den Ebu Nuaym e, keza e, hadis-i şerif nakletmiş ve bu hadisi destekleyen başka ifadeli birçok hadis vardır. Hadis sahihtir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. Edimu el hacce vel umra. Hac ve ömre yapmaya devam ediniz. Devam ediniz. Peşi sıra, peşi sıra arka arkaya hem hac yapınız hem ömre yapınız. Ben olanı söyleyeceğim. Türkiye'den döviz gidiyor. O benim işim değil. Benim dininde olan asılları size aktarmak görevim. Ee, gidebilirsin, gidemezsin, yasak koyarlar, koymazlar. Onunla ben ilgilenmiyorum. Ama dinde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki e, hac ve ömreyi arka arkaya yapın, devamlı yapın. Tabi'u. Bir rivayette öyle zaten. Beşi sıra ara vermeksizin. Tabi'u. Peşi sıra. Bu farz mı? Hayır. Ömürde bir defa hac etmek farz. Bundan sonrakileri nafiledir, tatavvudur. Ama Peygamber böyle söylüyor. Arka arkaya hiç ara vermeksizin imkanınız varsa, gidebiliyorsanız hacca da gidin, ömreye de gidin, ömreye de gidin.
Yani i'tu, i'tu bihima aled devami vel mulazeme liveçhillah, Allah için helal parayla devamlı hac ve ömre yapınız. Manası bu. Ee, neden diyeceksiniz? İbadet güzel bir şeydir. Ee, hac ve ömre da güzeldir. Fe innehuma yenfiyani el fakra ve zunube. Çünkü hac da ömre de e, günahları günahları e, giderirler, fakirliği giderirler. Evet. Ma em'ara haccun kattu, bir haberde hacı, hacı, hacca devam eden, hacca giden adam darlık çekmez, fakir olmaz diye vardır. Bunu yaşamışızdır. Şahsımda değil. Fransa'da bana her gittiğimde evini açan, e, en güzel yemeklerini ağırlamaya çalışan bir aile. E, ben tabii ne iyilik yapabilirim onlara? Duanın dışında dua etmek kuru kuruya kolay. Ama onun bana yaptığı fedakarlık karşı benim de onun biraz daha şöyle güzel şey etmem lazım. Dedim ki bu sene sizi hacca götüreceğim. Karı koca. Adamlar durdular. Yaşadığım olayı anlatıyorum. Bir tane değil, çok var böyle. Birisini anlatıyorum size. Peygamberin hadisini doğrular sadette. Durdular. Peki dediler ama peki sözü cılız çıktı. Sonra öğrendim ki bir senedir işsizmişler, borçluymuşlar. Bana saygılarından hayır dememişler ama onun için cılız çıkmış ses. Bakın neler olmuş sonra. Hac nedir? Peygamber diyor fakirlik çekmez dedi bak. O hadisi okuduk. Ben evden gittikten sonra bir senedir iş vermeyen, işveren Yahudi. Paris'te konfeksiyon, tekstil Yahudilerin yerinde. Modacılar, Yahudiler hepsi. Hemen ne? Bana çok iş, çabuk gel falan diye muazzam iş vermiş Yahudi. Borçlarını kapattıkları gibi, hac parası bildikleri gibi beş yıl depo para kazanmışlar. Hacca gidinceye kadar. Gece gündüz çalışmışlar. Böyle çok arkadaş var. Peygamber söylüyor. Hacca giden Allah rızası için fakirlik çekmez, ihtiyaca düşmez, ihtiyaca düşmez. Tabii bu ihlasa göre değişir diyor. Niyetinin halisliğine, zaafına, kuvvetliğine göre değişir bu iş diyor. Böyle yüzden e, Olursa bu işler, halis niyetle olursa, işte arz ettiğim gibi Peygamber böyle söylüyor. Denemesi bedava. Sen de yani böyle halis niyetle pekala buna inanıyorsan, inanırsan başına geç bakalım nasıl olacak. Evet, e, hac ve ömre yapın. Niye? Devamlı yapın. Neden? Kirliği giderir bir ve zünübe, günahları giderir. Yani hac kendinden verdiği hac arasında sildirir. Evet. Arafat'ta Ya Rabbi diye gözyaşı akıttın mı? Cenab-ı Hak melekler demiş, buyuruyormuş ki bana demiştiniz ki insanı yaratırken biz sana gece gündüz tesbih zikrediyoruz, tesbih çekiyoruz, tekbir ediyoruz, hiç kusur etmiyoruz. Birbirini boğazlayacak adam yaratıyorsun ya Rabbi. O da diyor ki sizin bilmediğinizi ben bilirim. Şimdi okuyorum, okudum ayet var dersin başında. Ee, birbirini boğazlayacak adamı neye yaratıyorsun demiştiniz. Bakın bak, Sibirya'dan gelmiş, Afrika'dan gelmiş, Amerika'dan gelmiş, Avustralya'dan gelmiş. Hepsi de elini açmış. Lebbeyk Allahümme lebbeyk diyor. Gözleri yaşlı, ya Rabbi diyorlar. Gördünüz mü benim kullarımı? Hepsini affettim. Melekler, gören melekler, aralarında şeyler de var ya Rabbi. Alsın diyormuş. Halis muhlis olan kullarım arasına girdiler ya, onları da aynı kefeye koyun. Hepsini affettim diye müjdeler var. Müjdeler var. Evet. Yükeffiruha bihime. Evet. Küçük büyük. Feyükeffiru sagaira vel kebaira. Küçük büyük günahları Allah orada halis niyetle gitmişsen, helal parayla gitmişsen, kurallarına uygun hac yapmışsan örter, günahları örter. Ee, ömre ise küçük günahları sildirir diyor. Yorum bu, yorum bu. Ama Allah büyüktür. İhsan eden, iyilik edenlerin ecrini o verir. Namütenahi e, Allah af sahibidir, merhamet sahibidir. Ömrü de öyle büyük günahları da affettirebilir. Fakat diyorlar ki ömre küçük günahları, hac, güzel hac, hac-ı mebrur, küçük büyük hepsini sildirir diyor hadiste. Kema yenfil kiru habetel hadidi. Nasıl giderir? İkna ediyor karşındakileri, dinleyenleri. Sahabe-i kiramı, hac, ömre, günahları nasıl giderir acaba? Diyor körük Körükçünün körüğünü gidin görün. Adam kömür koyar, körüğü pompalar, o kömür alevlenir, içine de demir koyar. Paslı demiri, paslı demir akkor hale gelince çekici vurdun mu içindeki pas, üstündeki paslar bir anda kenara gider. Demirin cevheri halisi kalır. Aha öyle diyor. Hac ve ömre günah kirlerini öylece giderir diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz. Evet, böyle günahlar dağlar gibi olsa da güzel bir hac ve ömre günahları böyle giderir, giderir. Devam etmek lazım. Ayrıca, ayrıca hac ve ömreye peşi sıra devam etmek ömrü uzatır, rızkı bollaştırır, zengin eder adamı. Evet, ömrü uzatır. Şimdi e, ne diyeceksin sen? Kur'an-ı Kerim'de اِذَا جَاءَ اَجَلُهُمْ لَا يَسْتَأْخِرُونَ سَاعَةً وَلَا يَسْتَقْدِمُونَ. Ecel geldi mi bir saniye öne alınmaz, bir saniye geri alınmaz. Ayet öyle. Peygamber'de hac ve ömre, sadaka, ana baba ziyareti ömür artırır diyor. İnşallah Allah bize nasip etsin. Cennete girelim. Peygambere varalım. Allah böyle söylüyor, sen böyle söylüyorsun diye soralım inşallah.